Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bahar geldi. Buna bağlı olarak ağaçlarımızı daha öncesinde budamıştık. Budanmış olan ağaçlarımız baharda böyle filizler, şöyle yakından çekeyim, uyanmaya başladı. Yeni yeni filizler vermeye başladı ama bahar ayında hatta kıştan kalma bazı problemler var. Nedir problemler, ona değinmeye, bununla alakalı tedbir almanız açısından bir videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Şimdi zeytin tırtılı ile alakalı hem gezeyim hem anlatayım arkadaşlar, hem örneklendireyim ben sizlere. Zeytin tırtılı tehlikesi var arkadaşlar. Ee, biz okulumuzu budadık, zeytin ağaçlarını budadık ama bugün e, gelip baktığımızda yaprakların tamamının, filizlerin tamamının hemen hemen e, yendiğini fark ettik. Yani filizler çıkar çıkmaz e, zeytin tırtılı tarafından, larvaları tarafından e, yendiğini gördük. Ve bu sıkıntının kış aylarından itibaren e, yaşadığımızı gördük. Şimdi bu zeytin tırtılıyla mücadele nasıl olur? Akarla mücadele nasıl olur? Bununla alakalı biraz bilgilendirme e, verici, bilgisi vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, zeytin ağacımız arkadaşlar, ne demiştik? Mahsulden hemen sonra e, budadıktan sonra bordo bulamacı yapıyorduk. Bordo bulamacı yaptıktan sonra ise arkadaşlar e, gübreleme yapıyorduk. Bakın şöyle ağaçları gördüğünüz üzere arkadaşlar, zeytin tırtılı tarafından ağacımızın yaprakları yeniyor arkadaşlar ve dal arkadaşlar, dal üzerindeki yapraklar tamamen bu şekilde cılız kalıyor arkadaşlar. Bakın, yenilen yapraklar bu şekilde yeniliyor veya sararıp e, kuruyabiliyor arkadaşlar. Yapraklar tamamen ağacın üzerinden dökülebiliyor. Şimdi bunun için gerekli tedbir nedir? Nasıl alınmalıdır? Şimdi gübreleme demiştik. Gübreleme, ağacımız güçlü olursa e, filizlerimiz güçlü olacak. Ama e, bunun için biz önce kültürel mücadele yapıyoruz. Nedir kültürel mücadele? E, şimdi bordo bulamacı uygulamasını yaptık ağacı hem haşereye karşı koruma adına ama e, peki bahar ayında yapacağımız ne? Güllacı bulamacı. Güllacı bulamacı bizi arkadaşlar e, birçok böceğe, e, haşereye karşı e, koruyacaktır. Bunu kültürel olarak yapın arkadaşlar. Başka ne yapmalıyız? Oldu ki biz bu zeytin tırtılığına, bakın burada da mesela şu yapraktan neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın içe doğru hem zeytin e, tırtılımız var hem akar var arkadaşlar bu ağaçta. Her ikisine maruz kalıyor. Bunu gördüğümüz an eğer ki e, kültürel anlamdaki zirai e, mücadelemiz yetmiyorsa arkadaşlar kimyasal ilaçlara başvurmalıyız. Kimyasal ilaçlarla e, maalesef e, çok fazla e, istemesek de e, tarlamızı bu şekilde kimyasal ilaçlarla korumalıyız. E, ziraat mühendislerinizden e, arkadaşlar hangi ilacı kullanmanız konusunda bir bilgi alın. E, sizlere buradan marka bilgisi vermiyoruz arkadaşlar. Onlar size gerekli bilgilendirmeleri yapacaktır. Bakın burada zeytin tırtılının zeytin ağacına vermiş olduğu zararı göstermek adına videoları çekiyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Zeytin tırtılının e, filizlere vereceği zarar arkadaşlar ürün kaybına neden olacaktır. Şimdi yüzde onla falan filan belki e, kurtarabiliriz ama eğer ki gerekli tedbir alınmaz ise arkadaşlar maalesef mahsulünüzün yarısını veya tamamını kaybetme ihtimaliniz var. Bakın aynı şekilde yeni uyanan filizlerin hemen yapraklar kemirilmiş durumda. Şimdi bir başka bir konu arkadaşlar değineceğim. Bu okulumuzun ağaçları hiçbir şekilde e, gübreleme ve ilaçlamaya yapılmamış. E, bunu nereden anlıyoruz? Şurada yaprakların bu şekilde morardığını görüyoruz. Bakın morarıyor. Morarmadan kahverengiye dönüp sararıp kahverengiye doğru ve ondan sonra bu yaprak dökülüyor arkadaşlar. Bir de bu var. E, ağacımız cansız. Yaprak dökmeye devam ediyor. Buradaki sıkıntı ne arkadaşlar? Burada da ağacın hiçbir şekilde gübrelenip ilaçlanmadığının sıkıntısı var. Ee, peki hangi gübre veriliyordu arkadaşlar? Bu ağacımız, bu ağaçlar arkadaşlar on beş on beş on beş e, gübresi verilmiş olsaydı bu ağaçlarımız bu şekilde e, yapraklar güçsüz olmayacaktı. Şimdi bahardayız. Ee, ne yapılmalı arkadaşlar? Şimdi azot bakımından güçlendirilmeli. Arazimiz uyanmaya yakın ee, ve şeker gübresi. Şeker gübresiyle arkadaşlar e, yani güçlendirilmeli. Genel anlamda e, size zeytin tırtılı e, ve haşereyle e, alakalı bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.